Fix Yayınları A Y T Kimya Deneme Sınavı Kitabı Deneme yirmi Çözümü. Soru bir. Yukarıda verilen atom ve iyonların elektron dizilimlerinden hangileri doğrudur? Bir de nötr bakır var. Atom numarası yirmi dokuz. Elektronları yörüngelere yerleştirirse bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S bir, üç D on. Son orbital arkadaşlar dört S iki, üç D dokuz olması gerekirken S elektronlarından bir tanesi D'ye ilerler. dört S bir, üç D on haline gelir ve küresel simetri özelliği gösterir. Dolayısıyla bir doğrudur. iki de arkadaşlar bakır artı bir iyonu dört S'teki bir elektronu verir ve artı bir yüklü iyon haline gelir. Bu da doğrudur. üçte ise bakır artı iki iyonu S elektronundan bir tane verir. Artı D'den de bir tane verir ve artı iki yüklü iyon haline gelir. Bu da doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç E'dir. Soru iki. Yukarıda verilen gruplardan hangilerinin içerisinde elektron dizilişi S ile biten element bulunur? bir. Metal. bir A grubu elementleri S bir ile iki A grubu elementleri S iki ile bittiğinden dolayı S ile biten element bulunur. iki. Ametal. Ametaller arkadaşlar bu elementlerdir ancak hidrojen de ametaldir ve hidrojen de bir S bir ile bittiğinden ametallerde de S ile biten element bulunur. üç. Soygaz. Soygazlar sekiz A grubu elementlerdir. Burada helyum arkadaşlar bir S iki ile bittiği için soygazlarda da S ile biten element bulunur. Buna göre vereceğimiz cevap E'dir. Soru üç. Hidrojen ile flor arasında oluşan hidrojen florür bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Hidrojenin bir S bir orbitalindeki yarı dolu orbitaldir. Bir elektron ile florun iki P beşteki yarı dolu orbitalindeki bir elektron ortaklaşa kullanılarak bir tane kovalent bağ oluşur. iki P'de arkadaşlar üç tane orbitalin bir, iki, üç, dört, beş tane elektron, bir tane yarı dolu orbital vardır. Bu yarı dolu orbitalle hidrojenin yarı dolu orbitalinin etkileşiminden bir tane kovalent bağ oluştuğundan bir doğrudur. iki. Ortaklaşa kullanılan, kullanılan elektronların elektronegatifliği yüksek olan flor atomu kendisine daha çok çektiği için molekülün flor ucu kısmen eksi, hidrojen florür molekülünde kısmen eksi, hidrojen ucu da kısmen artı olur. iki doğrudur. üç. Flor artı bir, hidrojen ise eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Flor arkadaşlar elektronegatifliği en yüksek element olduğundan dolayı eksi bir yüke sahip olurken hidrojen artı bir yüke sahip olduğundan üç yanlıştır. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap bir ve iki C'dir.
Soru dört. X, Y, Z gazlarından hangilerinin hacmi iki katına çıkar? Ne yaptığımız zaman arkadaşlar sıcaklık T birden T ikiye çıkardığımız zaman biz P V eşittir N R T denkleminde biliyoruz ki sıcaklıkla basınç doğru orantı. Yalnız bu sıcaklık ne sıcaklık? Mutlak sıcaklık dediğimiz Kelvin sıcaklık, santigrat derece sıcaklık artı iki yüz yetmiş ile topladığımız zaman da zamanda Kelvin'i elde ediyorduk. Buna göre yirmi yedi santigrat derece üç yüz Kelvin demektir. elli dört santigrat derece üç yüz yirmi yedi Kelvin demektir. Dolayısıyla burada sıcaklık mutlak sıcaklık iki katına çıkmadığından bu olmaz. üç yüz Kelvin'den altı yüz Kelvin'e çıkıyorsa sıcaklık iki katına çıkıyor, uygundur. sıfır santigrat derece demek iki yüz yetmiş üç Kelvin demektir. iki yüz yetmiş üç santigrat derece ise iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç beş yüz kırk altı Kelvin demektir. iki yüz yetmişten beş yüz kırk altıya çıkıyorsa iki katına çıkıyor demektir. Buna göre vereceğimiz cevap da Y ve Z B seçeneğidir. Soru beş. Aşağıdaki sıvılardan hangisinin donma noktası en düşüktür? Saf suyun donma noktası çözeltinin donma noktasından daha yüksek olduğundan A olamaz. Çözeltinin içerisinde çözülmüş olan iyon ya da molekül miktarı hangisine daha fazlaysa onun donma noktası en düşük olacaktır. Buna göre inceleyelim. B'de sıfır virgül bir molal kalsiyum klorür suda iyonlaştığı zaman sıfır virgül bir kalsiyum, sıfır virgül iki klor iyonu. sıfır virgül iki molar alüminyum klorürden sıfır virgül iki alüminyum, sıfır virgül altı klor, sıfır virgül üç molal sodyum klorürden sıfır virgül üç sodyum, sıfır virgül üç klor, sıfır virgül dört molal şekerden de sıfır virgül dört molal şeker çözünür. Buna göre arkadaşlar toplam iyon ya da molekül sayılarına bakacak olsaydık burası sıfır virgül üç molal, burası sıfır virgül sekiz molal, sıfır virgül altı molal ve sıfır virgül dört molal olurdu. En fazla iyon sıfır virgül sekiz molalle alüminyum klorürü olduğundan vereceğimiz cevap C'dir. Soru altı. Grafiğe göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkime ısısı delta H eksi kırk kilojüldür. Tepkime ısısı arkadaşlar grafiğe dikkat edecek olsaydık ürünlerin potansiyel enerjisi daha yüksek olduğundan bu tepkime endotermik bir tepkimedir. Burada eksi koyduğundan dolayı bu egzotermiktir. Dolayısıyla bir yanlıştır. iki. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi yetmiş beş kilojül bölü moldür. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi arkadaşlar tepe noktasındaki enerjiye eşdeğerdir. O da yetmiş beş kilojüle eşit olduğundan iki doğrudur. üç. Tepkimeye giren maddelerin potansiyel enerjisi eksi on beş, ürünlerin potansiyel enerjisi yirmi beş kilojüldür. Tepkimeye giren A B maddesinin potansiyel enerjisi eksi on beş kilojül, ürün olan C D'nin enerjisi de yirmi beş kilojül olduğundan üç de doğrudur. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap iki ve üç D'dir.
Soru yedi. Buna göre denge durumu ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? sıfır santigrat derece sıcaklığında bir litrelik kapalı kapta sıfır virgül dört mol X ve sıfır virgül sekiz mol Y tepkime kabına konduğunda tepkimesine göre dengeye ulaşıldığında tepkime veriminin yüzde elli olduğu gözleniyor. sıfır virgül dört mol X'in yüzde ellisi sıfır virgül ikidir. sıfır virgül sekiz mol Y'nin yüzde ellisi sıfır virgül dört moldür. Denkleme göre bir molden iki mol oluşuyorsa sıfır virgül iki mol X'ten de sıfır virgül dört mol Z oluşur. Buna göre arkadaşlar denge anında sıfır virgül iki mol X, sıfır virgül dört mol Y ve sıfır virgül dört mol Z vardır. Buna göre K denge sabitini hesaplayalım. K denge sabiti ürünlerin derişimleri çarpımı bölü tepkimeye girenlerin derişimleri çarpımı. Hacim bir litre olduğundan mol sayısının derişim gibi düşünelim. Ürün olarak Z vardır sıfır virgül dört, sıfır virgül dördün karesi. Tepkimeye girenler X sıfır virgül iki, Y sıfır virgül dördün karesi. İşlemi yapacak olursak K denge sabitini beş olarak buluruz ki iki doğrudur. Kapta, bir de kapta toplam bir mol gaz vardır. Gazların toplamını alacak olsaydık bir mol olurdu. bir de doğrudur. üç. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabitinin sabiti derişim biriminden denge sabitine eşittir. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti konsantrasyon cinsinden denge sabiti çarpı R T üzeri delta N formülüyle bulunur. Buradaki delta N ise ürünlerin mol sayısından tepkimeye girenlerin mol sayısı çıkarıldığı zaman bulunur. Ürünlerin mol sayısı toplamı iki, tepkimeye girenlerin mol sayısı toplamı da üç olduğundan delta N birdir. Değerleri yerine yazacak olsaydık derişim biriminden denge sabiti beş, R sabiti yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç, sıcaklık da sıfır santigrat derece olduğundan iki yüz yetmiş üçtür. Bu işlemi yaptığımız zaman beşten farklı bir değer çıkacağı için üç yanlıştır. Bize hangileri yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız üç A'dır. Soru sekiz. Redoks tepkimesi ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Tepkimeye bakacak olsaydık arkadaşlar klor sıfırdan klor eksi bire indirgenmiş, klor sıfırdan klor artı bire yükseltgenmiş. Birinci öncülde klor elementi hem yükseltgenmiş hem indirgenmiştir dediği için bir doğrudur. Oksijen yükseltgenmiş, hidrojen indirgenmiştir diyor. Oksijenin yükü eksi ikiden eksi ikiye arkadaşlar. E, hidrojen de artı birden artı bire. Dolayısıyla iki yanlıştır. üç. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı birdir diyor. Klor arkadaşlar eksi birden sıfıra yükseltgeniyor tersten bakacak olursak. Bir elektron ama iki olduğu için tesir değerliği ikidir. Klor artı birden sıfıra indirgeniyor. iki tane olduğu için tesir değerliği ikidir. Sadeleştirecek olsaydık bir bir olurdu ve çaprazlama alacak olsaydık katsayılar bir olurdu. iki tane sodyum girdiğine göre iki tane sodyum çıkması gerekiyor. Klordan iki girip iki çıkıyor zaten.
iki tane hidrojen varsa suyun katsayısı da bir olur. Oksijenleri sayacak olsaydık ikişer tane olurdu. Demek ki üç de doğrudur. Bize hangisi yanlıştır dediğine göre vereceğimiz cevap yalnız iki B'dir. Soru dokuz. Aynı koşullarda birer molar derişimle hangi iki elementin çözeltisinden oluşacak pilin potansiyeli en fazla olur? Aktiflikleri arası fark en büyük olan elementlerden oluşacak pilin gerilimi en yüksektir. Burada indirgenme yarı pil potansiyeli cinsinden verildiğinden indirgenme yarı pil potansiyeli en küçük olan lityumdur. En büyük olan bakırdır. O zaman lityum ve bakır arasındaki oluşacak pilin potansiyeli en büyük olacağından vereceğimiz cevap A'dır. Sorun. Karbon elementinin allotropları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Yukarıdakilerin doğru yanlış olarak sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Grafitte her bir karbon atomu dört karbon atomuna, bu dört karbon atomunun her biri de diğer dört karbon atomuna bağlanarak A örgülü bir yapı oluşturur. Bu bahsedilen yapı bu yapıdır arkadaşlar. Ancak bu elmasın yapısıdır. Grafitin yapısı ise bu şekildedir. Onun için bir yanlıştır. iki. Elmasta her bir karbon atomu kovalent bağ ile üç farklı karbon atomuna bağlanır. Böylece karbon atomları altıgen halkalar şeklinde dizilerek bir tabaka oluşturur. Bu yapıda arkadaşlar elmasın değil grafitin yapısı olduğundan bu da yanlıştır. üç. Bir karbon atomu kalınlığındaki grafit katmanlara grafen denir. Karbon atomlarının altıgen şeklinde bağlı olduğu grafen tabakaları katlandığında nanotüpler meydana gelir. Bu da arkadaşlar nanotüpün görüntüsüdür. Demek ki bu da doğrudur. Buna göre yanlış yanlış doğru olan seçenek C olduğundan vereceğimiz cevap da C'dir. Soru on bir. Organik bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bileşikte üçlü bağ olduğundan üçlü bağın numarası en az olacak şekilde karbon atomlarına numara verecek olsaydık bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde olurdu. beşinci karbon atomunda metil bağlı olduğu için beş metil diyoruz. Toplam altı karbon olduğu için hegzandı. Üçlü bağ olduğu için alkindir ve in eki getiriyoruz. Ve ikinci karbonda da e, üçlü bağ bağlı olduğu için iki heksin diyoruz. Demek ki bir yanlış. iki. Bileşiğin bir molü iki mol hidrojenle doyurulur diyor. Alkenlerin bir molü bir mol hidrojenle, alkinlerin bir molde iki mol hidrojenle doyurulduğundan iki doğrudur. üç. Bileşiğin bir molü yeterince oksijen ile yakıldığında yedi mol karbondioksit ve altı mol su açığa çıkar. Bileşiğin kapalı formülünü yazacak olsaydık arkadaşlar C yedi H on iki şeklinde olurdu. yedi tane karbon, on iki tane oksijen vardır. Tepkimeyi denkleştirecek olsak yedi karbon tepkimeye girdiğine göre yedi tane çıkmalı. on iki oksijen, hidrojen girdiğine göre on iki hidrojen çıkması için suyun katsayısı altı olur.
Oksijenleri de sayacak olsaydık iki, yedi, on dört, altı daha yirmi, oksijende katsayısı on olurdu. Dikkat ediyorsak yedi tane karbondioksit, altı tane su çıktığı için üç de doğrudur. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğimiz cevap iki ve üç D'dir. Soru on iki. Bileşiklerle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Etandiol glikol otomobil radyatörlerinde antifriz olarak kullanılır, doğrudur. Gliserin sabunlarda ve öksürük şuruplarında kullanılır, doğrudur. Metanol zehirli bir maddedir, doğrudur. Buna göre vereceğimiz cevap bir, iki, üç E'dir. Soru on üç. Verilen örneklerden hangileri doğrudur? bir. Dikarboksilik asit. Dikarboksilik asit olabilmesi için arkadaşlar iki tane karboksil grubu olması lazım. Burada bir tane karboksil grubu olduğundan bir yanlıştır. Hidroksikarboksilik asitte karboksil grubu ve hidroksil grubu bulunması gerekir. Bulunduğu için iki doğrudur. Amino karboksilik asit, amino karboksilik asitte karboksilik asit grubu ve amin grubu olması lazım. üç de doğrudur. Hangileri doğrudur dediğine göre vereceğim cevap iki ve üç D'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.